Sağlıklı saçların bile günde ortalama yüz adet dökülebildiğini biliyor musunuz? Bioxcin, içeriğindeki özel formüle edilmiş Biyokompleks B on bir ile günde iki yüz yirmi beş saçı dökülmekten kurtarıyor. Bioxcin, saçlarınız dökülmesin.
Kepek mi? Ona karşı hiç kaybetmedim. Çünkü saç derim için benim tercihim dünyanın bir numaralı erkek şampuanı. Clear Men artık çok daha güçlü. Yenilenen formülüyle saç derisine on kat derinlemesine nüfuz eder. Enerji veren ferahlık, sıfır kepek, sıfır yağlanma. Clear'la kafan rahat.
Süper Fresh. Süper Fresh. Dolapta ne var? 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 Süper Fresh. Süper Fresh.
Pijamamla bile gitmeyi severim. Heyecanla kapıda beklemeyi severim.
Günaydın Betül abla.
Kalktığım gibi geldim vallahi.
Beklediğim fincan seti geldi.
O zaman kalbim senin.
Güle güle kullan.
Beni benden çok düşünüşünü severim. Bim bim bim, kalbim de benim bim bim.
Önce Allah yani. Önce Allah bana çok iyi geldi. Sokakta satılan bir T L'lik muskalarmış vesaire. Ben bunlara inanmam, açık söyleyeyim yani. Hocaya gidenler var mesela. Aklım almıyor. Çok karamsardım açıkçası öncesinde. Yalan olmasın. Alıp taktım. Sonra gerçekten böyle psikolojik manada inanılmaz derecede olumlu şeylerini gördüm.
Günlerce konuşuldu, merak edildi. O her şeyden koruyan, nazarı büyüyü defeden, muazzam bir enerji sağlayan büyük bir güçtü. O zırhtı. Nihat Doğan'ın da üzerinden bir an olsun ayırmadığı, herkesin bilmediği, bilenlerin de vazgeçemediği Yemen zırhı.
Evet.
Peki o nedir o boynundaki senin? Çıktı. Aa.
Aa, çıktı mı?
Bak sen onu sakladın ama çıktı.
Çok güzel.
Ne o?
Ee, ya.
O taş mı?
Bu, bu ne biliyor musun?
Üstünde ayet yazıyor galiba.
Ayet, ayet yazıyor.
Aa.
Evet, bu şey, e, akik taşı.
Hmm.
Bircan.
Oo.
Akik taşı Yani bir gün böyle moralim çok bozuk, canım çok sıkkın.
Hı.
Kendimi çok böyle çaresiz hissediyorum. Ondan sonra çok sevdiğim bir abim Allah dostunun yanından geliyor.
Hı.
Diyor böyle böyle. O da diyor ki ya akik taşını alsın diyor, boynunda taşısın. Tabii ben aslında çok böyle fazla, ya ben çok fazla inanmazdım böyle.
Sana iyi gelen bir taş mıymış?
Hani sıkıntıya bilmem neye çok iyi gelirmiş akik taşı, ama bunun adı Yemen zırhı.
Yüzyıllardır sarıp sarmalayan, demir zırhlardan daha çok koruyan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin suretinden gelen güç. Artık sır yok, korku yok. Kötülükten, kötülüklerin şerrinden korunma vakti.
Bir, o bir zırh, orada bir dua var galiba.
Zırhmış bu zırh. Yemen zırhı. Dua var herhalde bunda.
Evet.
Yani ben aslında böyle şeylere pek inanmazdım Bircan.
Bu ne zaman, bu, bu dün mü geldi sana şimdi?
İyi geldi mi peki takmak?
Yok canım, ben bir senedir takıyorum.
Uzun süredir var ve neden peki bugün? Ha.
Ya bir sene çıktı mı böyle, ne oldu anlamadım ki.
Evet çıktı.
Tek gömlek hep alta koyardım ama he, ondan sonra.
Hmm. Ben dedim bu neymiş merak ettim.
Yani vallahi taktığımdan beri hep çok iyi geldi bana.
E ne güzel.
Yemen zırhı. Bak size de hatta e, geldi bir tane sana hediye edeyim Bircan.
Ay ne kadar
Aa.
Tabii.
güzelmiş.
Ay gerçek. Ay çok teşekkür ederim.
Bak son gün kötü günlerinde kullan inşallah.
Son gün bana bir güzellik yap.
Sana da iyi gelsin Yemen zırhını.
Ay inşallah kötü günüm olur. Hii, çok teşekkür ederim canım benim ya.
Çok güzelmiş.
Takalım bak.
Sağlıklı saçların bile günde ortalama yüz adet dökülebildiğini biliyor musunuz? Bioxcin, içeriğindeki özel formüle edilmiş Biyokompleks B on bir ile günde iki yüz yirmi beş saçı dökülmekten kurtarıyor. Bioxcin, saçlarınız dökülmesin.